Herkese merhaba. Daha önce hazırladığımız Attack on Titan kaçırdığınız detaylar videosu sizler tarafından oldukça ilgi gördü ve birçok kişi devamının gelmesini istediğini yorumlarda belirtti. Öncelikle videomuza gösterdiğiniz ilgiden ve destekten dolayı hepinize çok teşekkür ederiz. Şimdi de yine dop dolu ve yeni bir Attack on Titan detaylar ve göndermeler videosuyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce spoiler uyarımızı da yapalım. Videomuz Attack on Titan'ın şu ana kadar yayınlanan bütün bölümlerinden spoiler içermektedir. İyi seyirler dileriz. Animeyi ilk izlemeye başladığımızda hepimizin en çok merak ettiği soru Eren'in babasının bodrumunda ne olduğuydu. Devlerin sırrını öğrenmek için dört gözle Bodrum bölümünün yayınlanmasını bekledik ve 3. sezonun son bölümlerinde nihayet gerçeğe kavuştuk. Bu gerçeğe göre insanlık duvarların içinde yaşayanlardan ibaret değildi ve dışarıda birçok milletten ve etnik insan topluluğundan oluşan devasa bir dünya vardı. Detaylar konusunda bir hazine gibi olan Attack on Titan, Bodrum'daki gerçek ortaya çıkmadan önce duvarların dışındaki dünyayla ilgili birçok ipucunu yine bizlere veriyor. Şimdi bu detayların ve ipuçlarının neler olduğuna hep birlikte bakalım. İkinci sezonda karakterlerimizin Rose duvarındaki deliği araştırırken sığındıkları bu eski kaleyi hatırlamışsınızdır. Burada daha önceden yakın zamanda kamp yapıldığını fark ediyorlar. Muhtemelen haydutların kamp yaptığını düşünüyorlar. Bundan bir süre sonra da ilginç bir tesadüf olarak canavar dev ve onun devleri kalenin etrafında beliriyor. Aslında canavar devin orada olması bir tesadüf değildi. Muhtemelen Keşif Birliği ekibi kaleye girmeden önce Zeke orada kamp yapıyordu. Şöyle bir dağıtılmış kamp alanı görüyoruz. Buna çok benzeyen başka bir kamp sahnesini de ikinci sezonda Reiner'ın geçmişini hatırladığı şu sahnede görüyoruz. Reiner ve savaşçı arkadaşları küçük bir çocukken adaya ilk defa geldiklerinde de Zeke'nin kullandığı benzer malzemelerle kamp yapmışlar. Burada dikkatimizi çeken şey şu görmüş olduğunuz alet. Bu eski usul bir kahve öğütücü. Aynı aleti 3. sezonun ikinci kısmının açılış şarkısında da görüyoruz. Yani anime bu alete özellikle dikkat çekmek istiyor. Yine 3. sezonda Armin'in Reiner ve Bertholdt'un kamp yaptığı yeri araştırırken bulduğu bardaklarda siyah, çaya benzer bir sıvı içtiklerini söylediğini hatırlayalım. Anime, bölüm arasında verdiği bilgilerde savaşçıların içtikleri bu sıvının ne olduğuyla ilgili bir bilgi paneli de yayınlıyor ve kahve öğütücünün görselini de tekrar bizlere gösteriyor. Biz artık içtikleri sıvının kahve olduğunu açıkça söyleyebiliriz. Peki kahvenin bizim için önemi ne? Adada yaşayanlar kahvenin varlığını bilmiyorlar mıydı? Bildiğiniz üzere kahve sıcak ve ekvatoral iklimlerde yetişen bir bitkidir. Animenin şu bölümünden dolayı biliyoruz ki adaya kar yağdığı için Paradis adası böyle bir iklime sahip değil ve adada kahve yetişmediğini söyleyebiliriz. Bu yüzden Armin savaşçıların ne içtiğini bilemedi. Kahve dış dünyaya ait bir üründü ve animenin ilk kısımlarında bize önemli bir ipucu olarak birçok kez gösterildi.
İkinci sezonda canavar dev ilk ortaya çıktığında onu ilk gören Keşif Birliği komutanlarından Mike Zacharias, diğer devlere nazaran kıllarla kaplı olduğu için onu bir canavara benzetiyor. Yine onu ilk defa gören Connie de onun bir devden ziyade vahşi bir canavarı andırdığını söylüyor. Bu sahnede Reiner ve Bertolt'un diğerlerine nazaran canavar deve dehşet içinde baktıklarını da fark ediyoruz. Sezonun ilerleyen bölümlerinde Ymir, Reiner'a o maymunun olayı ne diye sorduğunda Eren, maymun mu, o da ne gibi bir tepki veriyor. Eren'in bu tepkisinden ve diğerlerinin onu canavar diye adlandırmasından şu sonucu çıkarabiliriz. Bildiğiniz üzere yine maymunlar da sıcak iklimlerde yaşayan canlılar ve Paradis adasının ikliminin böyle olmadığını kahve kısmında sizlere söylemiştik. Muhtemelen adadakiler hayatlarında hiçbir zaman maymun görmediler ve bu yüzden Eren maymunun ne olduğuna dair bir fikre sahip değil. Adanın dışından gelen Ymir ve Reiner ise maymunun ne olduğunu çok iyi bildikleri için birbirlerinin neyi kastettiklerini gayet iyi anlıyorlar. Maymun demişken Zeke'nin küçüklüğünün gösterildiği şu sahneyi hatırlayalım. Gördüğünüz gibi Zeke'nin elinde ileride sahip olacağı deve oldukça benzeyen bir maymun oyuncağı var. Bunun dışında yerde yatan kılıçlı asker oyuncakları ve ata özellikle dikkat çekmek istiyorum. Burada da kılıçlı askerlerin ve atın Keşif Birliği askerlerini temsil ettiğini ve Zeke'nin onları kayalarla öldürdüğü kısma bir gönderme olduğunu düşünebiliriz. 4. sezonda savaşçıların geçmişinin ve küçüklüklerinin gösterildiği bölümlerde bir sahnede Annie, çekirge veya cırcır böceğine benzeyen bir böceği ayağıyla ezmişti. Bu sahne bize öylesine gösterilen bir sahne değildi. Böcek koyu yeşil bir renkte ve muhtemelen kanatları olup uçabilen bir böcek. Keşif Birliği askerleri de koyu yeşil bir pelerin giyip 3 boyutlu manevra teçhizatı sayesinde bir nevi uçabiliyorlar ve dev formunda biri için böcek boyutundalar. Bu sahnede aslında Annie'nin ileride dişi dev formuyla Keşif Birliği askerlerini nasıl öldüreceğinin bir göndermesi bulunuyor. Hatırlarsanız 1. sezondaki Petra karakterini de aynı şekilde ayağıyla ezerek öldürmüştü. Hatta Armin dişi devi ilk gördüğünde bizler onun için bir böcekten farksızız gibi bir cümlede kuruyordu. İkinci sezonda Eren'i zırhlı devin elinden kurtarmaya çalıştıklarında Bertolt, Armin'e ve diğer askerlere iblisin tohumları olduklarını söylemişti. O sıralar muhtemelen hepimiz bunun öylesine bir hakaret sözü olduğunu düşünmüştük. Şu an biliyoruz ki adada yaşayan Eldiyalılara dış dünyadaki herkes iblis ırkı gözüyle bakıyor. Aynı şekilde 3. sezonda Marco'nun ölümünün arkasındaki gerçeği öğrendiğimiz bölümde Reiner, Annie'ye Marco'nun manevra teçhizatını çıkarmasını söylerken Annie tereddüt edince yoksa bu kötü ırka bağlandın mı diye soruyor. Burada da kötü ırk derken Eldiyalıların şeytan ırkı olmasını kastettiğiyle ilgili bir ipucunu Bodrum bölümünden önce yakalıyoruz.
Eren Kruger, animede çok az gözükmesine rağmen oldukça kısa rolüyle hepimizi çok etkileyen harika karakterlerden biriydi. Ana karakterimiz Eren büyük bir ihtimalle ismini Kruger'dan alıyor. Kruger'la ilgili insanları en çok hayret içinde bırakan detaysa Eren'in babası Grisha'ya saldırı devini aktarmadan önce söylediği son sözlerdi. Eren Kruger, Grisha'ya "Mikasa, Armin ve diğer herkesi kurtarmak istiyorsan görevini yerine getir" diyor. Bunun üzerine Grisha Yeager, Mikasa ve Armin'in kim olduğunu soruyor. Bunu sorması çok doğal çünkü o an ne Mikasa ne de Armin doğmuştu. Doğmuş olsalar bile Eren Kruger'ın duvarların içindeki insanları tanımasına imkan yoktu. Eren Kruger da aynı şekilde kim olduklarını bilmiyor olacak ki söylediği sözler karşısında acaba bunlar kimin anıları gibi bir tepki veriyor. Kruger'ın gördüğü anı diğer dev kullanıcılarının gördükleri gibi geçmişteki kullanıcılara ait bir anı değil. Hatırlarsanız bu cümlenin birebir aynısını birinci sezonda Eren'in babası onu deve dönüştürmeden önce de söylemişti. Son bölümlerden dolayı biliyoruz ki saldırı devinin bir özelliği de diğer devlerin aksine gelecekteki kullanıcılarının anılarını görebilmek. Kruger'dan sonraki saldırı devinin sahibi Grisha Yeager olacak. Dolayısıyla Eren Kruger'ın son sözleri gelecekteki kullanıcı Grisha Yeager'a ait. İronik bir şekilde bu sözler Grisha'nın da son sözleriydi. Daha sonrasında Eren deve dönüşerek babasını yiyip saldırı devinin gücünü miras almıştı. Saldırı devi demişken animenin Japonca orijinal ismi Shingeki no Kyojin aslında saldırı devi demek. Ama İngilizceye Attack on Titan yani deve saldırı şeklinde yanlış bir biçimde çevrilmiş. Birçoğumuz bunu Eren kendi devinin ismini öğrendikten sonra fark ettik. Serinin adının Shingeki no Kyojin yani saldırı devi olması çok anlamlı. Çünkü saldırı devi her zaman kralın yani kurucu devin emirlerine karşı gelmiş. Hep düzene karşı koyarak kendi bildiği yolda ileriye doğru adım atmış. Bu hikaye de düzene karşı koyanların bir hikayesi. Eren daha ilk bölümlerde duvarların içinde sığır gibi yaşayıp ölmek istemediğinden bahsediyor ve ileride de kendi karakteriyle çok uyumlu olan saldırı devini miras alıyor. Yani bu dünyanın düzenini saldırı devi değiştiriyor, bu düzenle saldırı devi savaşıyor. Bu öykü saldırı devinin öyküsü. Final sezonunda kurucu Ymir'in hikayesinin anlatıldığı bölümleri hatırlarsınız. Diğer kölelerin domuzları Ymir'in kaçırdığını iddia edip elleriyle onu gösterdikleri sahnede tam 13 tane elin onu işaret ettiğini görüyoruz. Kurucu Ymir dev güçlerini elde ettikten sonra da tam 13 sene yaşamıştı.
Ondan sonraki dev gücü kullanıcıları da en fazla 13 sene yaşayabiliyorlardı. Yine devamındaki sahnelerde Ymir'in barbarlardan kaçarken takılıp düştüğünde üzerine kan damlamış bu çiçeğe baktığı sahnede çiçeğin 9 tane yaprağı var. Kurucu Ymir öldükten sonra güçleri 9 ayrı deve bölünüyordu. Buradaki sayılar rastgele seçilmiş sayılar değil yani. Bana soracak olursanız çiçekteki yapraklardan birinin üzerine kan damlaması da o farklı çiçeğin 9 devden Eren'in devi olan saldırı devi olduğu anlamına geliyor. Sonuçta daha önce de bahsettiğimiz gibi bu hikayenin seyrini değiştiren dev saldırı devi oldu. Animenin ilk başlarından beri Eren'in devlerden nasıl nefret ettiğini onun sürekli dile getirdiği, hepsini yok edeceğim, onların köklerini kazıyacağım gibi sözlerinden dolayı gayet iyi biliyoruz. Hatırlarsanız Eren 1. sezonun sonlarında dişi dev Annie ile verdiği mücadelede bir noktada kontrolünü kaybedip Annie'ye karşı oldukça üstün bir hale geliyordu. Ve orada bir noktada bütün dünyayı yok edeceğim gibi bir söz söylüyor. Belki o an birçoğumuz Eren'in sinirden kendini fazla kaptırdığını düşünüp böyle bir laf ettiğine karar verdik. Ama şu an animenin geldiği son noktayı düşünecek olursak Eren bütün dünyayı gerçekten de yok ediyor. Duvarların içindeki binlerce muazzam devi uyandırdı ve bütün dünyanın üzerinden geçmeye de kararlı. Hatta animenin 87. bölümünün son sahnesinde de hepsinin kökünü kazıyacağına dair sözlerini tekrar yeniliyor. Fakat bu sefer kökünü kazıyacakları devler değil, insanlar. Eren babasından saldırı devi ve onunla beraber kurucu devi miras almadan önce Grisha Yeager ona şöyle diyordu. Eminim ki onların anıları bu gücü nasıl kullanacağını sana öğretecek. Hatırlarsanız Eren daha sonrasında deve dönüşmeyle ilgili hiçbir fikre sahip olmamasına rağmen elini ısırarak deve dönüşüyor. Aynı şekilde kurucu devin kraliyet kanından son sahibi olan Frida Reis de elini Eren'in ısırdığı şekilde ısırarak deve dönüşüyordu. Yani Grisha onların anıları sana bu gücü nasıl kullanacağını öğretecek derken haklıymış. Eren içgüdüsel olarak dev gücünü kullanmayı Frida'nın anılarından öğrendi. Eren'le Frida arasındaki bağlantı da sadece bu kadarla sınırlı değil. Yine hatırlarsanız Frida bir keresinde aynada saçlarını tararken sanki karşısında kendisi yokmuş da bir başkası varmış gibi hayretle bir bakış atıyor. Ve hemen ardından Eren gözlerini açıyor. Yine 4. sezonda ilerleyen bölümlerde Eren'in ayna karşısında kendi kendine savaş diye konuştuğu sahneyi de hatırlamışsınızdır. Gördüğünüz üzere Attack on Titan'ın ayna sahneleri meşhur ve bence bu sahneler öyle tesadüfi sahneler de değil. Artık Eren'in saldırı devinin gücünden dolayı geçmişe anılar gönderebildiğini de biliyoruz. Belki de Eren bu sahnede savaş derken aynalar aracılığıyla Frida'ya savaşması gerektiğini söylüyordur.
Dikkat ettiyseniz Frida Reis aslında kurucu devin gücünü Eldia halkı için kullanmak istiyor. Grisha ona duvarlara giren devleri yok etmesini söylediğinde yüzünde bir acıma ve bunu gerçekleştirmeyi isteme ifadesi olduğunu görüyoruz. Ama ne yazık ki duvarların ilk kralı Karl Fritz'in savaşmama yemini yüzünden Frida, kurucu devin gücünü kendi iradesiyle kullanamıyor. Hatta bariz bir şekilde Karl Fritz'in fikirleri onu ele geçiriyor ve ne zaman bu fikirler tarafından ele geçirilse gözleri normal renginden mor bir renge bürünüyor ve onun ideolojisinin fikirlerini dillendirmeye başlıyor. Yani Eren belki Karl Fritz'in fikirlerinin boyunduruğu altında ezilen Frida'nın kendi benliğine ulaşmaya çalıştı ve belki de Frida Grisha Yeager'a bu yüzden yenildi. Çünkü kurucunun gücüne sahipti ve istese Grisha'nın devi üzerinde bir kontrol kurabilirdi. Belki de her şeyin Eren'in istediği gibi olabilmesi için bu gücün ona geçmesine neden olacak olayların gelişmesine izin verdi. Videomuzun burada sonuna geldik. Daha fazla Attack on Titan içeriği görmek isterseniz videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalımızdaki diğer Attack on Titan içeriklerine ve mitoloji ve sinema ile ilgili diğer içeriklere de kanalımızın sayfasına girerek göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.